Doldurduk sepeti, doldurduk. Bir sürü Sezar mantarı bulduk. Trakya'da mantar avındayız. Biraz önce bu Amanita Panthera'yı bulduk. Tabii çok zehirli bir mantar. İşte böyle bu renk oluyor ya da bunun bir tık açığı. Üstünde beyaz benekleri var. Ee, bununla oynaşırken ileride de bugünkü hedefimiz olan Sezar mantarını gördük. Çok değerli. Hadi gelin beraber çıkartalım yerinden. Tabii Sezar'ı görünce Amanita'yı böyle kenara fırlatıyoruz. Sezar mantarı, İmparator mantarı, padişah mantarı, Amanita Caesar ismiyle böyle bir güzellik. Şu an çok da tatlı yumurta halinden bir tık büyümüş. Normalde rengi turuncu. Beyaz bir vulvanın içerisinden çıkıyor. Sap rengi ve lamelleri sarıdır bunun. Amanita muscaria ile karıştırmamak için. Ee, bir de tabii hikayesi var. Sezar olmasının ismi İmparator Sezar'ın bu mantarı çok sevmesi ve kimseye yedirmemesi gibi bir hikaye var. İnternette bulabilirsiniz. Tereyağında da muhteşem oluyor. Devam edelim. Bu da yine bir Sezar cinsi. Bu sefer açılmış. Deminki gibi yumurta halinde değil. Şurada bir örnek daha var. Sepete koyayım önce. Bir tane de şurada var. Hop. Temizliğini yapmak önemli. Çünkü çer çöpleri sepetimize taşımıyoruz. Doldurduk sepeti, doldurduk. Bir sürü Sezar mantarı bulduk. Küflü mantarı da bulduk. Birazdan da anlatacağım hepinize ama birazcık gölge bir yer bulmam lazım. Çok yoruldum. Her tarafımda örümcek ağları var. Her tarafımda sinekler yedi. Çok fena haldeyim.
Ormandan topladığımız mantarlarla evimize geldik. Ufaktan tanıtmak istiyorum sizlere. Mantarımızın ismi Sezar mantarı. Amanita Caesar. E, ismini Sezar İmparatorundan alıyor, Roma İmparatoru Sezar'dan. E, Sezar'ın bu mantarı çok sevdiğini, e, sürekli toplanılan mantarları kendisine tahsis ettiğini ve kimseye vermediğinden falan bahsediyorlar. İsmini de oradan almış. E, karışık orman, karışık yapraklı, büyük yapraklı ormanlarda bulunuyor genellikle. Çalılıklı yerlerde oluyor, meşe ormanlarında da oluyor. Ağustos ayından Eylül ayına kadar bu mantara rastlayabiliyoruz. Ee, şu anda da zaten en güzel hallerini toplamış durumdayız. Burada çeşit çeşit hepsini göstermek istiyorum. Sezar mantarımızın bu bir bebeklik hali. Beyaz olan yer çorap dediğimiz vulva. Bunun içerisinden çıkıyor. Mantarı toplarken e, köküyle beraber alıyoruz. Hem e, teşhis etmek açısından kolay oluyor hem de mantarlar zaten öyle toplanıyor. Bir çorabın içerisinden çıkıyor. Normalde bunun da aslında bir önceki versiyonu var. Daha böyle beyaz olan ve içindeki turuncu kısmının hiç görünmediği. Daha sonra şu evreye geliyor. Biraz daha çıkıyor dışarı. Artık e, sapını da görebiliyoruz sarı olduğunu. Birazcık açılmış da oluyor. Bunun bir büyüğü bu halde. Sapı görünüyor sarı olarak. Çorabı görünüyor. Lamelleri sapsarı gördüğünüz gibi. Sarı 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 diye özellikle söylüyorum çünkü Amanita muscaria ile çok karıştırılan bir mantar. Amanita muscaria zehirli bir mantar. Şu şirinler mantarı, kırmızı üstü benekli olanlar. Böyle devam ediyoruz. Bu daha da açılmış hali ve de çok büyük bir hali. Gördüğünüz gibi kafam kadar. Evet, şuradan tekrar bir izah edeyim. Diğer mantarlarla Amanita muscaria ile karıştırmamak adına. Amanita muscaria'nın sapı beyaz, Sezar mantarının sapı sarı. İkisinde de bir yüzük var evet ama e, en önemli özelliği renginin sarı olması, dışının turuncu olması. E, Sezar'ın dışında çok benek olmuyor genellikle. Eğer benek görürseniz de onlar aslında bu vulvanın hani şu halden çıkıyor ya, bunların üstünde olan kalıntıları. Normalde bu videoyu aslında ormanda çekmek isterdik ama çok fazla sinek ve böceklerle mücadele ettiğimiz için eve getirmeyi tercih ettik. Ormana giderken böyle bir sepetle gidiyoruz. Ve mantarlarımızı sepete topluyoruz. Çok önemli. Poşete ya da işte bir kovaya değil. Çünkü sporlarının da etrafa dağılmasını istiyoruz. <clears throat> Böylelikle mantarlarımız da üremeye devam ediyor.
Böyle bir bıçakla gidiyorum ben genellikle. Arkasında da böyle bir fırça var. Bu şart değil. Böyle de bir fırça olur. Sepete koymadan önce mantarın temizliğini aslında yapıyoruz. Çünkü çok da işte çer çöp, e, böcek eve getirmek istemiyoruz. Çok böyle alengirli bir işlem değil aslında. Yani eğer temiz topluyorsanız şu şekilde üstündeki çer çöpü atarak, fırçayla gitmiyorsa eğer hafif nemli bir bezle de böyle üstünden temizleyebiliriz. Tabii normalde aslında sepetimize atmadan önce bu temizliği ormanda yapmamız gerekiyor. Ben şimdi siz de görün diye yapıyorum. Bir kere şu vulvayı atıyoruz. Yani ben atıyorum, orada yenir bir şey varsa, yiyenler varsa bilemiyorum. Sonra işte bununla böyle üstündekileri temizliyorum ya da siliyorum. İçinde de bir şeyler varsa onları da temizliyorum. Bazen şeklinde üfleyerek böcekleri kovuyorum. Bazı gitmeyen böcekler varsa da ya da görmediğimiz yersek de proteindir, bir şey olmaz diyoruz ve devam ediyoruz. Şöyle kırılmış. Aslında mantarın en güzel çeşidi bence bu. Bunu keserken ve pişirirken de formunu koruduğu için daha böyle kütür kütür oluyor. Bir örnek daha yapalım. Yine burasını alıyoruz. Bazı çıkmayanlar var. Onları şöyle temizliyoruz. Çok mantarı yıkama taraftarı değiliz. Çünkü mantarı yıkadığınızda çok su çekiyor yapısı gereği ve pişirirken de çok su salıyor ve çok da lezzetli olmuyor maalesef. O yüzden yıkamadan devam ediyoruz mantar pişirmeye.
Afiyet olsun.